Merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte brainrotlarımı göstereceğim. Bu arada ismim işte Can Del Bro, yani aramak yerine Cihan 1565 yazarsanız arkadaşlar ben geliyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle brainrotlarımızı gösterelim. Şöyle arkadaşlar bunları çekiliş yapmak istiyorum. Ama arkadaşlar ben çekiliş <laughs> yapamadığım için yorumlardan seçiyorum. Yani yorumlardan serverlara gelip vereceğim size. Şöyle Extinct Trallala'mız var. Lavax Saturn'umuz var. Şöyle şu gördüğünüz gibi arkadaşlar bunları aldık. Burada gördüğünüz gibi Tralala bisikletleri var. Mesela kaç bisikletim var diyeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane secret olduğum falan var arkadaşlar. O din falan. Yani bunları istiyorsanız kanala abone olup like atmak ve yorumlara yazmanız yeterli. Şöyle gördüğünüz gibi Nine Cat bile var. Tarkı Glitchler de var. Espresso Signora var burada. Burada turbo üçümüz var. İki tane Giraffe Celeste alırsınız. Bir tane şey yapabilirsiniz. Ne işte adı. Burada bir tane trallit tralamız var ve Piccione makinamız var. Şimdi bir de altta arkadaşlar görüyorsunuz. 2 trilyon param vardı. Bu arada Rainbow Base gitmiş kaç gündür görmüyorum. Ama bu videosunu yapmak istedim. Arkadaşlar ilk yapan Numacher diyorsunuz. Ama ikinci yapan Tetra falan diyorsunuz da. Anladım, birinci yapan da arkadaşlar. İkinci yapan Tetra Zofser falan değil. Arkadaşlar işte Numacher tam yaparken ben videonu yayında görmüştüm. Yayında görürken ben de yapıyorum. Ama birinci Numacher yapmıştı. Arkadaşlar Numacher abi yapınca ben de yaptım. Arkadaşlar diyorsunuz sende hani kanıt falan yok. Arkadaşlar ben de yani az brain rot kalınca yapmıştım. Ona göre arkadaşlar yani Rainbow Base'im gitmiş. Ama kanıt yok yani o zamanlar benim videom yok, kanalım yoktu. Ve bu arada bir tane arkadaşlar brainrotumuz gitmiş. Yani nasıl brainrot gidersiniz arkadaşlar, oyundan Tun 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 Sahur kaldırılmış. Yani görüyorsunuz hiç Tun Tun Sahur geçmiyor ortadan. Ve Rebirth de gitmiş. İlk başta yani bir Tun Tun Sahur ve Trippi Troppi vardı. Şimdi Gangster Footera ve Trippi Troppi var. Şöyle göstereyim size. Bakın arkadaşlar. Tun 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 Sahur aslında burada olmalıydı ama burada yok. Bakın arkadaşlar hiçbir yerde yani yok ya.
Neden gittiğinden bir şey değil mi arkadaşlar? Mesela bu da Tungtung Sahur'la. Bunu da kaldırabilirler. Yani yavaş yavaş oyun bitebilir. Ona göre dikkatli olun. Mesela bakın. La Grande kombinasyon bile Tungtung Sahur var yerinde. Yani birçok karakterin Tungtung Sahur var. Bak bunda da var. Ondan sonra bunda da var. Los Bros'ta da var. Tungtung Sahur suyu. Yani göre arkadaşlar oyun bitebilir. Her an. İnşallah bitmez. Yani sonu gelebilir oyunun. Bütün karakterler gelerek. Her neyse arkadaşlar. Dediğim bu kadardı. Videonu beğenip abone olmayı unutmayın. Kanala like olursa, abone olursanız, like atarsanız, yorum yaparsanız çok sevinirim. Ona göre bu videomuz böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.